Çimen'le kavga ettiğini duydum. Doğru mu bu söyledikleri? Sen bu eve gelin aldın, düşman değil. Gelin dediğin korunur, ezilmez.
Sen de ailen de bizden uzak duracaksınız. Senin yüzünü görmek istemiyorum. Çık git bu evden. Senden nefret ediyorum.
Uzun zaman sonra seni görmek bir tuhaf hissettirdi.
Bana doğru söyle. Bu çocuğun gerçek babası kim?
Sen bana evet dedin ya, bundan sonra yüzünü hep güldüreceğim.
Baba, İlhami Hoca çok karizmatik olmamış mı?
Kızılcık Şerbeti'nde salkım yerine pembeyi istiyoruz diyenler videoyu beğensin, sayımızı gösterelim. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümle birlikte taşlar yerinden oynamaya başlıyor ve artık hiçbir şey eskisi gibi ilerlemiyor. Özellikle Emir ve Çimen cephesinde beklenmedik bir strateji devreye giriyor. Salkım oğlunu Çimen'den koparmanın artık zorla olmayacağını fark ediyor. Bu kez farklı bir yol izlemeye karar veriyor. Emir'in Çimen'le evlenmesine göz yummak. Ancak bu izin verme hali aslında bir kabulleniş değil. Aksine her şeyi kendi gözleriyle görüp sonrasında müdahale etme planı. Yani Salkım için bu evlilik bir son değil, yeni bir başlangıç. Bu süreç en çok Kıvılcım'ı yıpratacak. Oğlunun hayatıyla ilgili yaşanan kaos yetmezmiş gibi bir de Ömer cephesinde yeni gerçeklerle yüzleşecek. Bade'nin perde arkasında çevirdiği oyunları ve Ömer'in yaptığı büyük hatayı öğrenen Kıvılcım bu kez geri durmayacak. Ömer'i bu yanlış yoldan döndürmek için ciddi ve riskli bir hamle yapacak. Ve bu hamlenin ardından Ömer için de artık geri dönüş olmayacak. Bade'nin yaptıklarını öğrendiği anda ipler kopacak ve Ömer bu ilişkiyi tamamen bitirme kararı alacak. Nursema cephesinde ise tam anlamıyla bir fırtına kopuyor. Asil'in kurduğu planın tam ortasında kalan Nursema büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Ancak bu kez geri çekilen değil, üzerine giden bir Nursema izleyeceğiz. Asil'in tüm oyunlarına rağmen ona karşı hissettikleri daha da netleşirken Asil'in Nursema'ya olan aşkı da kontrolden çıkmaya başlayacak. İlhami ise bu karmaşanın içinde duygularını bastırmaya çalışsa da başarılı olamayacak. Elif cephesinde ise taşlar yavaş yavaş yerine oturuyor. Elif, Asil'in kendisini aslında Nursema'ya ulaşmak için kullandığını fark etmeye başlayacak. Bu farkındalık Elif'i geri çekmek yerine daha tehlikeli bir noktaya sürükleyecek. Ve işte tam bu noktada Salkım için büyük bir fırsat doğacak.